Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl mod yükleriz onu göstereceğim. Şimdi orijinal bir Minecraft'ınız varsa, gerçek yani parayla aldıysanız bunu Launcher'dan yapacaksınız. İlk onu göstereceğim. Açılırsa. Evet, açıldı. Şimdi şuradan yüklemiştim bunları da daha önce. Şimdi sileceğim. Size göstermek için. Şunu sil. Sil bunu. Bunu da sil. Bunu da sil. Bunu da sil. Bunlar sonra başka bir şey için bunlar arkadaşlar. Benim koyduğum. Şimdi buradan Google'a giriyoruz. Forge yazıyoruz arkadaşlar. İndiriyoruz. İstediğimiz mod hangi sürümdeyse arkadaşlar buradan seçeceğiz Minecraft sürümünü. Mesela istediğimiz mod 1.12.2'de tıklayacağız ona. Sonra buna basacağız. Mesela bu ikisinden birine fark etmez. Şuradan indirecek arkadaşlar. Biz buraya geçelim. İndi diye sayalım. İndiğinde şuralarda falan bir yerde olur o. Siz ona iki kez tıklayacaksınız. Açılacak. Açıldıktan sonra arkadaşlar kur falan basacaksınız. Kura basacaksınız. Tamama falan basacaksınız. Geleceğe basacaksınız. Sonra Google'dan CurseForge'yi açacağız. Aratacağız. Burada Minecraft var. Buraya arkadaşlar yükleyeceğimiz mod neydi? Tek, dur yazamadım. Tek Guns. Evet, buydu. Tıklıyoruz arkadaşlar dosyalara. Dosyalara geldiğimizde 1.12'de mesela sürümü biz yüklemiştik. Basacağız arkadaşlar. İndirmeye basacağız. Yüklenecek şimdi. Şu üstten göreceksiniz. Evet, indi. Bekliyoruz. Şuradan çıkacak. Evet, çıktı. Şimdi arkadaşlar Minecraft başlatıcımızdan Buradayız, ana kısmı. Burası yüklemelere basacağız. Forge buradan. Bu klasöre basacağız. Mods kısmı var burada bakın. Sonra bu bilgisayara basacaksınız. İndirilenler. Techguns burada var. Gördünüz. Şimdi bunu buraya koydunuz ya, atıyorsunuz içine. Ve bekleyin az daha. Diğer modları da yükleyeyim. Neydi mesela? Mr. Cry Fish'in gelecek modu. Furniture mod çıkmadı, dur. Şöyle yazacağız o zaman. Mr. Cry Fish. Evet, böyle. Dur, niye çıkmıyor? Çıkması lazımdı, bir dakika. Buradan yazsak en başta. Ha, evet, burada. Furniture mod diye arattık arkadaşlar. Burada bakın. Şöyle olan. Basıyoruz. Dosyalara basıyoruz. Burada bizim yükleyeceğimiz 1.20 için de varmış arkadaşlar yani. Üst sürüm için. Biz genelde alt sürüm için seçtik. Daha çok mod olsun diye. İndirmeye basacağız gene. Yüklenecek. O yüklenirken ben de size bir şey göstereyim. Şuradan. Heh, bakın. Evet. Bunları ben bir çıkarayım şuradan. Bu eski olan. Şimdi bu yani Techguns koymuştuk. Şimdi bu bilgisayardan gene indirilenler Furniture Mod 1.12.2 atıyoruz içine gene. Şimdi Flans modu silmiştim değil mi? Evet, silmişim.
Şimdi Google'ı açıyoruz yeni sekmeden. Şimdi buraya Flans mod yazın arkadaşlar. Çıkacak bakın. Flans mod home. Buradan basacaksınız. Sonra indirin ve yükleyine basacaksınız. Bu ne içindi? Heh. Burada içerik paketleri var. Buna basacaksınız içerik paketlerine. Burada şimdi paketler var. Beleş arkadaşlar. Buradan yükleyebilirsiniz de. Önce indirin ve yükleyin kısmından şu güncel indirme buna basın. Bakın burada Flan'ın modu var. Eski yazmasına bakmayın. Burada Flan'ın modu var. Geri gidip göstereyim. İndirin ve yükleyin kısmından bu. Sonra buradan 1.12 seçeceksiniz. İndire basacaksınız arkadaşlar. Flans mod yüklenmiş olacak. Şimdi tekrar o sayfaya gidelim. Evet, aynı sayfa. Şimdi buradan bu sefer içerik paketlerine gireceğiz. Buradan istediğiniz herhangi bir paketi yükleyebilirsiniz. Fark etmez. Bunların hepsi çalışır yani. Yeter ki arkadaşlar şu indirin ve yükleyin kısmından bunu indirin. Sonrası olur zaten. Şimdi ben İkinci Dünya Savaşı paketini indireceğim. Tıklıyorum. Altta var. İndir. Bas. Burada var. Şimdi buna da basıyoruz. İndirmek. İniyor bu da. Onlar inerken biz gene içeri aktaralım arkadaşlar. Select. Şimdi nerede o? Heh. Şöyle yapalım. Connect Pack buraya. Deminkinin aynısı burada. Funita'yı yükledik. Bunu, bunu. Bunlar başka. Connect paketi. Bir de arkadaşlar Dur bir dakika. Evet, şimdi indirdik ya bunu. İçerik paketlerine geleceğiz tekrardan. Burada Simple Parts Pack var. Bunu indirmezseniz arkadaşlar şuradaki WW2 modu çalışmaz yani tanklar. Bunu indireceksiniz. Buradan indirmişim zaten. Simple Connect Pack buradan açacağız. Mod kısmı. Şimdi her şey tam mı bir bakayım. Furniture var. Bunu geç. Bunu da geç. Techguns var. Connect paketi. Dur. Arkadaşlar bakın. Şimdi Flan'ın modundan olanlar var ya. Şu Minecraft'ın olduğu yerde Minecraft'ın şeyleri bunlar. Burada Flan diye bir bölüm klasör oluşması gerekiyor. Buraya basacaksınız. Bu ikisini buraya atacaksınız. WW2 Connect paketiyle Simple Parts paketini. Sonra Mods kısmına bir daha Techguns, Flans mod bir bakalım. Sil bunu. Flans modu yüklememişiz. Nasıl? Karıştı biraz ama indirin ve yükleyin. Evet, burada. Basıyoruz. 1.12 versiyonu. İndirmeye basıyoruz. Demin sanki yaptım da herhalde başka bir pencereye geçtiğim için yüklenmedi. Ha evet, geldi. Burası kısa yol arkadaşlar. Bu da burada. Flans mod. Minecraft'ın şeyini açıyoruz gene buradan. Sonra burada bunu da bu sefer mod klasörüne atacağız. Bitmiş olacak arkadaşlar. Bunu kapatabiliriz. Google'da artık kapatabiliriz. Şimdi oyna kısmından Forge'u seçeceksiniz ve oynaya basacaksınız arkadaşlar. Bekliyoruz şimdi. Yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Ve yüklendi. Evet. Burada modlar aktif oldu falan diyor. Basacağız. Bunlar benim dünyalarım. Bir dakika. Yeni dünya oluştur. Yaratıcılık. Yeni dünya oluştur. Evet, bir yandan çekiyor değil mi? Neyse, sıkıntı değil. Ve evet arkadaşlar. Bu şimdi chatte gelen şey bizim yüklediğimiz modlarla alakalı değil arkadaşlar. Evet, bu size bir spoiler olsun. Java'dayız, bilgisayar falan. Bu size bir spoiler olsun arkadaşlar. Ve şimdi modumuza bakalım gelmiş mi? Evet, Flans mod gelmiş. Mr. Craft için Furniture mod gelmiş. Tech Guns gelmiş. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. O bu kastı biraz. O bu blokları da yok ediyormuş. Bu combo yapıyor galiba. Bu güzelmiş bakın. Bunu bilmiyordum. İşte yükledik. Daha demin önceki videoda göstermiştim arkadaşlar. Burada Kar 98 var mesela. Bunu kullanalım. Kar 98 ammo. Yükleyelim bakalım. Aa, köyde var mesela. Gelin köyde bir deneyelim sizle. Şöyle yüklemesi de falan da var. Ondan sonra bakın. Tank da var hemen. Bir daha göstereyim. Şimdi şuradan bir tank shell'imizi alalım. Evet. Baya bir spoiler verdim bu videoda ama. Ve çalışıyor. Evet.
Sıcak da. Bu herhalde patlamıyor. O zaman normal H tank shell'ini alalım. Durun. Evet, burada. Shell kısmına. Aa, buga girdik. Arkadaşlar tank istifa etti. Evet. Koyduk. Evet, sıkıyoruz. Ama gidiyoruz abi. En azından yani gösterdim size. Şimdi bari hazır denizdeyken arkadaşlar size şundan göstereyim. Şu bu arada Mr. Crayfish'inki de gelmiş zaten. Buzdolabı var. Bunları koyunca bir de başarı veriyor, gelişim veriyor. Nasıl ama, beğendiniz mi? Neyse, şimdi bir denizdeysek o. Aa, bakın. Bu da şimdi size baya bir spoiler oldu ama zaten chat'tekinden görmüşsünüzdür. Falan yani. Bunlar da alakasız. İsterseniz gösteririm tabi. Falan. Şimdi geçeyim artık. Çok beklettim. Evet. Alman gemisi. Taretleri var. Neymiş bununki? Mesela bomba da atıyormuş falan. Yani oyuna gemi de ekliyor. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun.